Eyvallah. Onun yaratımı sizin benliğinizden başka kim olabilir ki? Evet, bunu ifade etmekten daha onurlu ne olabilir? Düşünün arkadaşlar. Nefesiniz, canınız, tüm iletişiminiz, tüm varlığınız kendi mevcudiyetinizdeki Allah bilincine aitken, belki kendim dediğim bile o iken, bunu görmemek, bunu ifade etmemek ne kadar karanlık bir cehennem değil mi? Öyle değil mi? Şu dünyadaki dünyaya bir bakın. Dünyadaki insanlara bir bakın. Evet, Yaradan'ın gözüyle mi görüyor, hayatı deneyimliyor? O canı kutsayıp o canla mı hemhal oluyor? Nasıl bir aşk? Evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi sen bunu okuyunca <laughs> Dilan şöyle ikramiyle bu hayatı deneyimleyen can şöyle şey yaptı. Gözünden geçti yani bu. Bunu ifade etmek nasıl bir onurlu bir şey ve dünyanın ışığı olma bilinci benim bağışlayıcılığımın sayesinde her bir zihni nasıl huzur getirdi. Sanki şöyle göğsümden, tamam mı? Böyle bir ışık çıkıyor ama nasıl bir ışık çıkıyor? Nasıl bir aşk biliyor musun? O şeyde <laughs> biraz anlatayım bunu. Mesela gençlik yıllarında nasıl böyle bir şey var? Nasıl? Sanki tabiri caizse böyle bir sevgi, böyle bir ışık volkan gibi, anlatabildim mi? Bunu ifade etmek için anlatabildim mi? Nasıl ifade etmek için nasıl çalışıyorum? Yani işte daha önceden de hani birazcık kendimle ilgili olacak ama inşallah belki şey olur. Yani ışık da olabilir. Bilmiyorum ki. Ama bu konuda mütevazı değilim, biliyor musun? Mesela bunu anlatmak için mesela nelerden vazgeçiyorsun? Mesela bizim o dönem mesela okul tam gün olduğu için harçlık alıyordum. Harçlıklarım için kitap almak için sadece günde acıkıyoruz. Genciz, hareketliyiz. Çeyrek ekmek arasına bu halka tatlısı var ya, orada halkacı geliyor. Onun şerbetine koyarak yiyorduk yani. Harçlıklarımı biriktireyim, kitap alacağım. Hani istesem mesela ailemden alır mıydı, almaz mıydı? Ayrı bir şey. Ama ben şeyim için bu inandığım ışık olma. Yani o zaman da böyle bir inancım vardı. Anlatabildim mi? O zaman da böyle bir aşk ve iştiyak, kutsal bilinç olma ve bu ışığı dostuma, arkadaşıma ışıldamak. Anlatabiliyor muyum? Böyle şey vardı. Yük olmamak için öyle bir. Nasıl o kutsal gecelerde nasıl Tek bir gecede sabaha kadar hatimler yapmak, ibadet etmek nasıl bir aşk, nasıl bir sevgi. Ve bir an anlatamam. Yani şimdi mesela bunu ifade ediyorsun, oradasın. Anlatabiliyor muyum Güler'i? Ama bir an hayatımın bir döneminde herhangi bir sebepten dolayı bir an sanki böyle bir duraksadım. Duraksadığım zaman nasıl bir karanlığa düştüm biliyor musun? Hani orada diyor ya, bunu ifade etmediğin zaman, yaşamadığın zaman ki tam cehennemi yaşarsın ya, nasıl bir şey, bir hale düştüysen şöyle bir yüz çevirir gibi oldu. Herhangi bir sebepten. Belki bir gün onu da anlatırım. Şöyle elimi saçlarıma attığım zaman bir avuç dolu saç geliyordu. O kadar bir aşk, bir iştiyak, bir sevgi. Bu aşkı ve bu şevki ifade etmek için. Çünkü Yaradan sana canını, ışığına emanet etmiş. Senin bakışın ve görüşünle oradan öyle bir taşıyorsun, öyle bir doluyorsun ki, anlatıyor muyum? Bu ışıktan yüz çevirmek adeta senin neydi? Senin ölümündü arkadaşlar. Çünkü sen artık biliyorsun varlığını ve kimliğini. Bir sefer onu tatmışsın. Bir sefercik tattığın zaman, hani diyor ya, bir sefer Allah desen bütün varlığındaki oluşturduğun kimlikler böyle ayrı gayrı her ne varsa kaybolur gider ya. Ya da bazen dile geliyor ya, diyor ki aşk kendinden gayrısını bilmez diyor ya. Öyle bir hal. Şimdi siz böyle terakki ettikçe benim yazdığım söylediğimi daha iyi ve net anlıyorsunuz. Daha derinde, daha hissediyorsunuz. Kendi varlığınızda, kendi canınızda hissediyorsunuz. Arkadaşlar bir cana dokunmasa, dokunmuyorsa yani şey değil, onun farkına varıp varmayacağıyla ilgili değil arkadaşlar. O senin sorumluluğunda değil. Sen sadece o canı ifade etmesin. Senin görevin bu. Sendeki o, yani nasıl bir görev derken arkadaşlar o canla, o canın ışığıyla ışıldamak zorundasın. Yüz çeviremezsin. Yüz çevirdiğin an cehenneme düşersin. İstiyorsan dene. Nasıl ben bir anlık böyle bir cümleyle nasıl gidersin? 2 ay yoğun bakımda yatarsın. Değil mi? Yediğin içtiklerine çıkardıkları aynı sehpanın üstünde nasıl durur? Sen tattın mı yüz çeviremezsin. Işıldamak zorundasın. Şu anda insanlar ve insanlık bu hakikatinden yüz çevirdikleri için, hatırlamadıkları için nasıl karanlığın içerisinde böyle yaşıyorlar ve bu onlar için gerçeklik olmuş.
Değil ki siz kendi mevcudiyetinizdeki, hani diyorlar ya arkadaşlar, mesela şöyle olacak dünya, buzul çağı, sular eridi, kaybolacağız, ondan sonra kıtlık bilinci, şöyle olacak, böyle olacak. Ya can, can, sen veçini, yüzünü o cana, o ışığa çevirsen, bu gökyüzünde oluşan dünyalar gibi kaç tane dünya var edersin ki? Edersin, edersin. Zaten etmişsin, gene edersin. Sana bir şey olma şansı yok. Sen veçini emin olarak ve rahat bir şekilde o ışığa döndür ve o ışıkla ışılda. Sen birisine bir şey ifade edersen, anlatırsan o ışık olma noktasındaki eminliğini ve duruşunu ortaya koymuş oluyorsun. O görevini, oradaki varlığını, oradaki canınla bir ve bütün olma yaşamını, halini deneyimliyorsun. Ne diyorum? Ne kadar da iyi niyet ve samimi olsan da %90 da böyle bir imanın olsa da bir tane ne olması lazım? Eylemin olması lazım. Evren hareketi destekliyor. Anladın mı? Sen onu ifade etmeyince, ışıldamayınca, yani kardeşine bu ışığı yansıtmayınca o zaman sen de o ışığı ifade etmemiş oluyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ben sizler burada duruşum, ben bu ışığı ifade etmek için. Anlatabiliyor muyum? Hiçbirinizi erdirmek, aydınlatmak diye bir şeyim olamaz. Sadece sizdeki bu ışıldayarak sizdeki bu ışığın varlığını hatırlatabilirim. Evet, biliyorum ve eminim ve imanım tam. Sizde de bu ışık olduğunu biliyorum. Onun için mümkün olduğu kadar her halükarda ve her durumda ışıldamaya çalışıyorum. O ışıkta durmaya çalışıyorum. Çünkü bu benim görevim. Bu sizin de göreviniz. Buna da mecbur olduğunuz için değil, ışıldamak, ışıkta ve ışıkta kalmanız için, dünyanızın huzur ve aydınlık olması için ışıldamanız gerekiyor arkadaşlar. Onun için sizin de ışıldamanız için ben diyorum ki arkadaşlar, bu ışığı seçin, bu sevgiyi seçin. Bir dostunuzla, bir arkadaşınızla bu ışığınızı paylaşın. Paylaştığınız zaman buradaki gerçek anlamda ışığı fark edebiliyorsun. Bunu ifade etmediğin zaman, bu niyeti ne kadar da burada olursa olsun, bunu ifade etmediğin zaman oradaki eminliğin açığa çıkmıyor. Dünyanın ışığı olmak böyle bir şey. Ve bunu yaparken arkadaşlar, senin bağışlayıcı kimliğin ve bilincin olması gerekiyor. Bağışlayarak bunu ne yapabilirsin? Bağışlayarak yapabilirsin. Çünkü nedir? Öbür türlü karanlık bir zihin oluşturuyorsun.
Sen karanlık bir zili affetmediğin zaman, suç gördüğün zaman, yargıladığın zaman bir bak bakalım oradaki ışıldama ne kadar, görüşün ne kadar. Hayatı buradan yaşıyor musun? Bir bak bakalım. Nefesin buraya kadar iniyor mu? Göğsüne, karnına kadar iniyor mu? Köklenmiş misin oraya? Emin misin varlığından, birliğinden? Bağışlamak karşındakiyle ilgili değil. Senin ışıldamanla ilgili. Ne kadar affedemediğin varsa, ne kadar görüş alanında suçun varsa, ne kadar yargılanıyorsan o kadar küçülüyorsun. O kadar yok oluyorsun. O kadar karanlık alanlara giriyorsun. Bunu mu hak ediyorsun? Sen ışıldadıkça bu görüş alanının içerisindeki karanlık dünyanın hepsi ne oluyor? Kayboluyor. Evet, o gördüğün karanlık alanlara hakaret edeceğine, gördüğün alanlık alanlarla savaşacağına ışık ol, değil mi? Işık olmak ne yapıyor? Eminlik istiyor, değil mi? Netlik istiyor, değil mi? Tamlık istiyor, değil mi? Bir özgüven ve başarı istiyor, değil mi? Her halükarda ve her durumda. Evet. Bunu da nasıl deneyimliyorsun arkadaşlar? Eğer bunu maksimum düzeyde deneyimlemek istiyorsan, daha çok ışıldamak istiyorsan, tüm varlığının kapsamasını istiyorsan, sonradan edindiğin kimlikler senin üzerinde soyulurken ne yapıyorsun? Acı çekebiliyorsun. Ama eğer kendiliğinden ve kolayca da bırakabiliyorsan bu süreci ne oluyor? Çok daha kolay oluyor. Onun için arkadaşlar sizi dünyanızı ve dünyaya ışığı sunabilmeniz için arkadaşlar önce kendinizi bağışlamanız lazım. Önce kendi varlığınızdaki suç ve suç algısını bırakmanız lazım. Hatırlamanız lazım. Yaradan beni kendinden kendi gibi var etti. Her dem zihniniz ve bilinciniz kutsallığınıza odaklanmalı. Allah ismiyle işaret edilen, nasıl ki bu hakikatini ifade etmek için Resul ismiyle işaret ettiği Rahman boyutuna odaklanıyorsa, sen de kendi içindeki risaleti açığa çıkarmak için Rahim boyutuna ne olman lazım? Odaklanman lazım. Ancak bu görevini hatırladığın zaman kendi varlığındaki canı ifade ederek ve onun görüş alanının içerisinde asla ve asla affedilecek bir şey olmadığını, yargılanacak bir şey olmadığını, suçlanacak bir şey olmadığını fark ettiğin ve idrak ettiğin zaman kendi varlığındaki böyle ışıldama taç çakrası gibi açılır. Ve bunu deneyimlediğin an hiç ömrünün hayatında zihninin bu kadar net ve baktığın her şeyin, etrafına baktığın her şeyin senden bu kadar canlı ve diri konuştuğunu asla görmedin, asla deneyimlemedin. O kadar ki yani ilk deneyimlediğin zaman bu hal oturmadığı zaman, ilk defa bununla yükseldiğin zaman, önceden diyordum bunun içine düştüğünüz zaman arkada <laughs> artık arkadaşlar diyor ki yükseldi kelimesini kullan. Buraya yükseldiğin zaman ilk tepkisi bedenin belki tir tir titrer. Anladın mı? Belki yaz aylarında bile üşürsün. Ama hatırladığın zaman böyle bir hali yaşarsın. Yani işte size de söylüyorum nasıl bir halle gelir. Anladın mı? Ondan sonra bu hal geldiği zaman, seni sardığı zaman artık duyuşun, bakışın, dokunuşun, kokuşun o hali. Artık sen artık orada eminsin. Evet, her biriniz madem mucizeler kursunu niyet ettiniz, mucize bilincini niyet ettiniz, buradasınız. Hepiniz bunu gerçekleştirmek için bir adım, bir adım, bir adım yavaş yavaş dünyanıza bu hakikatin nüzul etmesine izin verin. Çalışın arkadaşlar bak. Tüm donaları sizlerle paylaşıyorum. Ne olur arkadaşlar kendinizle ilgilenin. Kendinizle ilgilendiğiniz zaman hakikatiniz %100 orada ışıldayacak. Zaten hocam tüm bu görevi sana onun için verdi ki bu hakikatle beraber ışılda diye. Eğer bunu ifade etmiyorsanız, edemiyorsanız o zaman ki var olmanın da nedir? Bir anlamı yok. Evet, ben kendi adıma zaten bu derslere başlamadan da önce de hem grupta hem de başka sosyal medyalarda söylüyorduk değil mi arkadaşlar? Ben kendi adıma bunu, bu canı ifade etmeye kendime can bildim, görev edindim. Çünkü mesela ne zaman ki bir an şöyle dursa, bir an belki yarım yüz mü desem, <laughs> yüzümü çevirsem mi desem, şey olsa <laughs> tüm dünya, <laughs> algıladığım tüm dünya tepetaklak gidiyor güler. <laughs> Arkadaşlar lütfen kendi görevinizi, kendi sonsuzluğunuzu, sonsuz varlığınızı hatırlayın. Bunu kendinize bir görev adledin.
Yani bunu nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Bunu bir arkadaşınıza hatırlatarak. Bu hatırlatma sizin ışıldamanızı sağlıyor. Anlatabiliyor muyum? Yoksa siz götürüp ona bir şey vereceksiniz ya da ondan bir minnet ya da bir beklenti içerisinde olmayacaksınız. Burada hem ben hem de yönetimdeki tüm burada destek olan, katkı sağlayan arkadaşların her biri kendi için buradalar. Değil mi Güleren? Değil mi Leyla?
Evet hocam, tek görevim kendim, kendimi bilmem.
Kendim için böyleyim. Yani, evet. Evet. Onlar da ifade ediyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ya, biz dostunuzu hatırlatacaksınız derken burayı biraz açar mısınız? Nasıl hatırlatacağız?
Efendim?
Bir dostunuza hatırlatın diyorsunuz ya bunu.
Tamam. Dostu hatırlatmak şu. Nasıl ki ben burada yapıyorum. Ne diyorum? Yaradan benimle ışıldar. Ben özün ifadesiyim. Evet. Siz tüm ilişkilerinizde, tüm gündelik ilişkilerinizde markete mi gidiyorsun, bakkala mı gidiyorsun? Bu bilinçli olacaksın. Unutmayacaksın. Bunu hatırlayacaksın. Anladın mı? Çocuğunla karşılaşırken bu bilinçli olacaksın. Yani çocuğun, senin çocuğun değil. Sen özün ifadesi olarak orada duracaksın. Orada ışıldayacaksın. Özün burada nasıl davranıyor?
Yani biz ışıltacağız, onlar da bizim ışığımızdan faydalanacak gibi ışığımızla onları kapsayacağız, öyle mi hocam?
Evet. Gerekirse istiyorsa bu sohbetlerde yapacaksın. Ama senin hatırlaman ve hatırlatman bu bilinçte ve bu görevi derim senin. Vazifen bu. O ruhla beraber hareket etme bilinci nedir? Önce kabul ediyorsun. Nasıl kabul ettin Ayşe? Bunu ifade etmesen o ışıkta sade burada geldin sohbet etti. Ondan sonra gitti. Ondan sonra çarşıya gittin. Ayşe kimliğiyle. İşte pazara gittin. Ayşe kimliğin olmaz. Bu hakikat bilinciyle gideceksin. Ve bu gittiğin zaman nasıl ki diyelim ki sen bir parfüm dükkanına girdin. Birçok kokuyu denedin. En güzelini aldın. Sen şimdi mesela Allah boyasıyla boyandı. Ne yapacaksın? Gittiğin her yerde, tamam mı? Bu ışığını yansıtacaksın. Bu boyayı yansıtacaksın. Gittiğin her yerde o parfüm kokusuyla beraber gideceksin.
Yani bir şey demesek de bizim bu ışığımız o karşıdaki kişiye bizim o bilinçte olduğumuz için yansıyacak, değil mi?
Evet.
Hı hı.
Tam da bu. Dersimiz bu zaten. Benim zihin alanımda huzur varsa beni görende de huzur vardır. Benden dalga dalga. Bütün mesele bende Ayşen. Ben orada bağışlayacağım.
Evet.
Sadece ben kendimle uğraşacağım. Dışarıda bağışlayacak hiçbir şey yok.
Tabii ki. Ha, zaten bunu gördüğün an dışarıda bağışlayabileceğin birisi gördüğün an zaten kendin otomatikmen düştün ki.
Ben eğer
Zaten karanlık dünyaya düştün.
Bak şimdi siz bu ışığı sahiplendiğiniz zaman Yaradan zaten oraya akıyor. Çünkü siz hakikat alan açıyorsunuz, tamam. O birçok sosyal medyada beğendiğiniz, paylaştığınız videolar var ya arkadaşlar. Yani onları deneyimleyin. Anlatabiliyor muyum? Burada gelin anlatın. Bak işte görüyor musun? Ne güzel şeyler yaşıyorsun. Sen o ışıkla gittiğin zaman, gördüğün zaman etrafına bir bakışın, gülüşün değişiyor. Çünkü artık neydi? Artık daha Eda'yla, Gülşah'la bakmıyorsun, tamam mı? Yaradan'ın bakış açısıyla bakıyorsun. Şimdi ne diyor? Tamam diyor. Artık diyor Yaradan'ın bakış açısıyla hemhal oldu. Ne diyor? Artık ben diyor ki ben seni o kadar sevdim ki seni yazacak hiçbir yerim bu olamadı. Bulamadım ki okuyayım seni diyor. Ne diyor? Sana can oldum diyor. E tamam. Sadece senden istediği de bu canı ifade etmen. Ben bu görevi seçtim ve kabul ediyorum. Onun için özün ifadesiyim diyorum.